Merhabalar dostlar, yirmi dokuz adetli olan halka arz hisse serimizin ilk on tanesini yayınladık. Şimdi geldik arkadaşlar ikincisine. Bu e, burada da on tane hisse var. A D G Y O'dan ilk olarak başlayalım. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki halka arzlarda son iki haftadır ciddi anlamda sıkıntı oluşmaya başladı. Yani artık neredeyse halka arz fiyatına doğru gitmeye çalışan hisseler ortaya çıktı. Şimdi e, A D G O'ya baktığımız zaman yirmi dört lira doksan iki kuruş, yaklaşık olarak arkadaşlar yirmi iki lira elli kuruştan halka arz oldu diyelim. Peki baktığımız zaman geri çekilmesini nereye kadar yapacak? Bakın yirmi iki lira elli kuruşa kadar geldiğimiz zaman kabaca şurada hemen şöyle baktığımız zaman buradan arkadaşlar e, gelebileceği nokta şu aşamada Fibonacci sıfır nokta otuz sekiz seviyesinde ve Fibonacci sıfır nokta yirmi seviyesinde tutunma çabası var gibi gözüküyor. Neresi orası? Bakın şuradaki arkadaşlar fiyat çizgimiz ve şu aşamada buradaki fiyat çizgimiz var. Hemen şöyle çizmeye çalışalım. Şu iki noktada arkadaşlar Fibonacci e, şey yirmi dokuz otuz yedi kuruş ve yirmi altı seksen üç kuruş diyelim. Burada tutunma çabası var. Şimdi daha önceki direncimize desteğimiz olan noktayı hemen silelim buradan. Ee, burada tutunabilirse gayet güzel ama şu aşamada iki gündür buradan bir tepki hareketi yapmaya çalışıyor. Bu bizim için bir avantaj olma yolunda gidiyor ama bunu yaparken ciddi bir hacim yok. Onu söyleyelim. Bakın ortalama hacim arkadaşlar e, fiyat düşerken şu bölgeden itibaren hacim düşüyor ama e, burada arkadaşlar yükselişi tam anlamıyla yukarı doğru kaldıracak. Bizim beklentimiz şu bölgedeki bir hacim ki bu ortalama hacimde on bir milyon lotken şu andaki hacme baktığımız zaman iki milyon üç yüz bin lot. Yani açıkçası arkadaşlar daha beş katı bir şekilde beş kat bir fırın ekmek yemesi gerekiyor gibi gözüküyor. Ve şu aşamada buradan baktığımız zaman da çok da böyle hani e, belirgin bir görüntü yok. Peki o zaman ne diyeceğiz? yirmi dokuz nokta kırk birin altına düşerse ki bu Fibonacci e, seviyemize baktığımız zaman aşağıda yirmi altı nokta doksan altıya kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. yirmi altı nokta doksan altıda arkadaşlar biraz yandı gülüm keten helva diyebileceğimiz köprüden önceki son çıkış olarak değerlendirebileceğimiz belki bir bölge olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Genel görüntü bu şekilde diyelim. Rahatlayacağımız bölge bir defa Bollinger Bandı'nın orta noktası olan otuz beş lira. O da tam şu siyah çizgi arkadaşlar. Siyah çizginin üzerine atarsa rahatlayabileceğimiz bölge diye söyleme imkanımız olabilir. A D G yedide genel durum bu şekilde diyelim. Ve gelelim Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na arkadaşlar. Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da bakın ee, daha önce tepki gösterdi. Hemen şuradan arkadaşlar bakın şuradan tepki gösterdi. on üç yetmiş yedi kuruşa tepe noktası yirmi sekiz seksen ikiden bir geri çekilme yapıyor. Ve artık burayı da arkadaşlar işini bitirdi. Yani burada artık güle güle diyebileceğimiz bir bölge oluştu gibi gözüküyor. Hemen şunları bir silelim. Hisse bir defa arkadaşlar halka arza doğru, halka arz fiyatına doğru gitmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Şu aşamada baktığımız zaman sekiz lira seksen kuruş civarında bir halka arz söz konusu arkadaşlar. Bu da hisse için artık ciddi anlamda sıkıntı olabilecek bölgeleri ortaya çıkardı. Şimdi beklentimiz ne? Beklentimiz bir defa kendinin gönlünün istediği yerde bir durması. Onu söyleyeyim. Yoksa öteki türlü arkadaşlar aşağı halka arz fiyatına kadar gitme ihtimali bile karşımıza çıkabilecek ki bunu en son Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda gördük arkadaşlar. Adam daha ikinci günden halka arz fiyatının altına çaktılar. Burada da benzer bir durum tabii ki olur mu olmaz mı? Ki bunun hikayesini biliyorsunuz, piyasada dolaşan haberlere göre, sosyal medyada dolaşan haberlere göre bir sıkıntı vardı hissenin kendi açısından hatırladığım kadarıyla. E burada tabii ki S P K bununla ilgili zaten cezai müeyyideleri de uyguladı. Ve sonuçta arkadaşlar hissede biraz hafiften itibar kaybı oluştu gibi gözüküyor. En azından yatırımcı gözünde. Şimdi hisseyi büyük ihtimal arkadaşlar aşağı zaten büyük ihtimal demeyeyim zaten düşüş trendinde. Hem Bollinger Bandı'nın orta noktasının altındaki orası hemen kaçmış on dört lira yetmiş beş kuruş. Hem de mavi trend çizgisinin altında arkadaşlar hisse hala düşüş trendinde gözüküyor. Toparlanabilmesi için bir defa Bollinger Bandı'nın üzeri olan on dört yetmiş beşin üzerine atabilmesi lazım. Arkasından şu mavi trend çizgisi olan on beş lira seksen üç kuruşun üzerine atabilmesi lazım. Ama tabii bunlar için ne lazım? Şu aşağıda gördüğünüz hacim lazım arkadaşlar. Hacim olmayınca bunlara çok fazla bir şey deme şansımız yok. Bu da pozitif uyumsuzluğa bakmaya çalıştım ama ciddi bir pozitif uyumsuzluk da gözükmüyor diye söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Atakey Patates Gıda ve Sanayi A Ş. Şimdi bu da patates gibi toprağın dibine girecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Yani e, patatesi tabi dibe ekmişler ama artık çıkar mı çıkmaz mı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Buradan baktığımız zaman başka neler gözüküyor? Şöyle arkadaşlar aşağıda e, halka arz fiyatına bir defa yakın yerlere halka arz fiyatı kabaca kaç liraymış? dört lira düştüğümüz zaman otuz dokuz lira civarında bir halka arzımız var arkadaşlar. otuz dokuz otuz sekiz lira civarında bir halka arzımız var. Hisse bir defa oraya doğru gidiyormuş gibi gözüküyor. Şu andaki değeri kırk altı lira, onu söyleyelim. Bunun dışında başka beklediğimiz neler var? Bir defa yukarı doğru elli lira on iki kuruşun üzerine atabilmesi için ciddi bir hacim lazım. Şu anda o da yok arkadaşlar. O zaman direncimizi şöyle yapalım. Bakın ilk direncimiz arkadaşlar altmış iki lira elli iki kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman ikinci direncimiz yatay bölgede yukarı çıkamadığı bölge elli dört lira on üç kuruş. Destek olarak hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada bir defa otuz dokuzlu seviyeler miydi? Evet, otuz dokuzlu seviyelere kadar arkadaşlar halka arz fiyatı inşallah oralara kadar gelmeden bir düzeltmeyle yukarı doğru atma şansı olabilir ama şu aşamada baktığımız zaman açıkçası net bir dönüş noktası göremiyorum. Ben bunda e, dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burada bir de düşeni kıran çizgimizi yapmaya çalışalım ama şöyle şunu sildikten sonra aşağı doğru bakalım hissede durum nedir ne değildir diye baktığımız zaman şöyle arkadaşlar, evet. Hisse zaten buradan belirgin bir şekilde bir düşüş trendi zaten hem Ichimoku bulutunun hem Bollinger Bandı'nın orta noktasından hem de mavi trend çizgisinin altında. Yani şu aşamada hissede bir düzeltme e, belirtisi yok. Olası bir tepki hareketi var mı? Pozitif uyumsuzluk günlükte yok arkadaşlar. Bir de saatliğimize bakalım. Saatliğimize bir e, tepki yükselişi yapabilecek bir e, pozitif uyumsuzluk var mı? Burada arkadaşlar ciddi bir pozitif uyumsuzluk açısı yok gözüküyor. Şu aşama tepki yükselişi anlamında herhangi bir belirtimiz açısı yok diyebiliriz benim gördüğüm kadarıyla. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemiz A S G Y O.
Şimdi A S G'yi arkadaşlar bakın gayrimenkul sektörü artık e, tamamen ne yaptı? Kendini bitirdi arkadaşlar. Gerek bu Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan gerek de bu Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndaki e, yediği cezalardan dolayı arkadaşlar. Yani burada artık yavaş yavaş sıkıntı oluşmaya başladı. Şimdi A S G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arz fiyatına baktığımız zaman yaklaşık olarak da e, şöyle diyelim arkadaşlar on iki lira karşı on iki lira elli kuruş civarı, on iki lira altmış kuruş civarı bir halka arzı var arkadaşlar. Şimdi buradan da fiyatım zaten on dört lira doksan kuruş ve en son zaten on dört lirayı görmüş. Yani çok da fazla bir şey kalmamış halka arza. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar bu tür halka arzlarda. Çünkü özellikle gayrimenkul sektörüne baktığımız zaman da ciddi bir güven bunalımı oluşmaya başladı şeylerde, gayrimenkul sektörünün hisselerinde dikkat etmekte fayda var. Bir de zaten biliyorsunuz ki evler artık satılmadığı için yani yavaş yavaş da bir konutla ilgili bir sıkıntı olduğu için satış anlamında tabii ki sektöründe bilançolarına çok da olumlu geleceği düşünülmüyor açıkçası. Bundan dolayı da bir düzeltme harekatı olma ihtimalinin zaten sebeplerinden bir tanesi de bu gibi gözüküyor. Zaten kredileri bir anda devre sıkınca ilk vurulacak olan yerler bunlar oldu. Peki buradan baktığımız zaman ne, ne olabilir? Şimdi hissenin arkadaşlar bir defa mavi trend çizgisinin üzerine atamadığı sürece çok da fazla bir beklenti içine girmemek lazım. Ee, tabii mavi trend çizgisi önemli. Bizim düşüşün kırıldığını, düşeni kırdığı bölgesinde burası olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama onun üzerine atarsa da çok da güzel olur ama şu aşamada bu ihtimal biraz zayıf gözüküyor. Hacme baktığımız zaman hacimde arkadaşlar çok ciddi bir artış yok. Ortalama altı yedi milyon lot civarında geziyor. Günlük ortalama hacim. R S I'ye baktığımız zaman bir pozitif uyumsuzluk yok günlükte. Saatliğe baktığımız zaman saatte pozitif uyumsuzluk var mı? Saatte arkadaşlar ufak bir pozitif uyumsuzluk var mı? Zaten sonucunda da bir tepki hareketi gelmiş zaten. Benzer duruma kadar çıkmış R S I'de de. Burada herhangi bir olumlu neticelenebilecek, netile, neticelenebilecek bir durumda açıkçası ben göremiyorum. R S I boyutuna baktığımız zaman da burada da herhangi bir pozitif uyumsuzluk açıkçası gözükmüyor. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. A bir kapı, A bir kapta ne gözüküyor? Şimdi ilk önce bir saatliğine bakalım. Pozitif uyumsuzluk var mı? Yok. Varmış zaten arkadaşlar. Evet. Tepki hareketini zaten yapmış gibi gözüküyor ve şu aşamada yukarı doğru gitmiş. Devamı gelir mi? Önümüzdeki günlerde bakmak lazım. Peki günlüğüne baktığımız zaman günlükte bir tepki hareketi yapabilecek bir durum var mı? Hayır. Pozitif uyumsuzluk herhangi bir şekilde gözükmüyor. Peki hissede ne var? Hissede arkadaşlar bir defa köprüden önceki son çıkış yirmi beş lira kırk altı kuruş. yirmi beş lira kırk altı kuruş zaten halka arz fiyatın bile altı. Onu söyleyeyim. Bakın daha önce bu halka arz fiyatının altını gördü. Bak bir daha bakalım, yanlış söylemeyelim. yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Ee, buradan iki lira düştüğümüz zaman yirmi beş lira elli kuruş. Bir elli kuruş da yirmi beş lira civarında halka arz var arkadaşlar. Evet, halka arz fiyatının oldukça yakın konuma zaten daha önce gelmiş arkadaşlar. Buradan bir tepki yükselişini yapmış ve şu aşamada hala aşağı doğru gidiyor. Burada bir defa düzelmesi açıkçası biraz arkadaşlar hacime bağlı. Hacim çok fazla bir hacimimiz yok. Siz bakmayın iki gündür yukarı doğru bir tepki hareketi gösterdin arkadaşlar. Rahatlayacağımız bölge otuz üç lira elli kuruş. otuz üç lira elli kuruşun üzerine atamayan bir hisseden çok fazla bir şey beklememek lazım diye düşünüyorum ki hacim de şu aşamada zaten yok.
Hissenin hem Ichimoku bulutunun altında hem Bollinger Bandı'nın orta noktasının altında hem de arkadaşlar şimdi çizeceğimiz şu düşeni kıran çizgisi diyebileceğimiz, aslında daha öncesi de var bunun ama şöyle basitçe yapmaya çalışalım. Burada arkadaşlar mavi trend çizgisinin üzerine atamadığı sürece çok da ciddi bir beklenti içine açıkçası girmemek lazım diye düşünüyorum. A bir kap içinde genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar diye söyleyebiliriz. Ve gelelim katılım evi arkadaşlar. Katılım evde durum nedir ne değildir. Şimdi katılım evi arkadaşlar baktığımız zaman aslında ciddi bir primleme yapmış. on üç lira kırk kuruştan ilk tavandan sonra arkasından baktığımız zaman da bir daha bakalım. Evet. Evet on üç lira kırk kuruş mu arkadaşlar? Evet. on üç lira kırk kuruştan daha doğrusu halka arz fiyatı diyebileceğimiz bir noktadan yukarıda yetmiş beşe kadar yaklaşık beş kat bir hızlı çıkıştan sonra lambadan aşağı gelmiş ve buradan bir dönüş sergilemiş. Dönüş sergilediği bölge otuz iki altmış dokuz. Hisse tekrar yukarı doğru gitmeye çalışmış ama artık arkadaşlar yorgunluk belirtisi oluşmuş gibi gözüküyor. Bir defa burada e, zaten bir düzeltme yapacağı belirginmiş. Onu da söyleyelim. E, neden? Şurada fiyat çıkarken R S I'nin tepe noktaları aşağı inmiş. Negatif uyumsuzluk zaten bu bölgede oluşmuş. Daha önce bu da ister istemez bir düzeltme ve yorgunluk belirtisi olarak karşımıza çıktı. Peki bunun dışında baktığımız zaman hacimde bir durum var mı? Bakın e, fiyatta arkadaşlar açıkçası şu bölgede fiyat yükselirken hacime çok ciddi bir artış yok. Evet, ufak bir artış var ama çok ciddi bir artış yok. Çok fazla ciddi artış olmadığı için hemen silkelemiş kendini atın üzerindeki jokey gibi. Ve şu aşamada eksi sekiz de aşağıymış en son cuma günü baktığımız zaman. Hisse hala yükseliş trendi, onu söyleyeyim. Bakın düşüş trendinde değil. Neden düşüş trendinde değil? Bir defa arkadaşlar şurada ama şöyle Ichimoku bulutumuz dediğimiz şu bulutun üzerine bir defa kapanışını sergilemiş. Onun için e, zaten Bollinger Bandı'nın orta noktasının altına inmiş ama arkadaşlar bir de benim teyit için genelde baktığım şey Ichimoku bulutun altına düşmesi, bu yeşil veya pembe bulutun altına şu beyaz bölgeye gelebilmesi ama şu aşamada bu görüntüye göre öyle bir durum şu anda yok gözüküyor. Peki destek noktaları olarak elimizin altında ne var? Fiyatsal destek anlamında da bakın fiyatsal desteğimiz arkadaşlar elli lira on yedi kuruş. Daha önce iki üç defa yokladı ama düşemedi. elli lira on yedi kuruş bizim için ciddi bir destek noktasında diye söyleyebiliriz. Hisse onun dışında başka da çok da fazla bir şey diyecek durumumuz yok. Zaten belli yükseliş trendinde. Ee, burada tabii ki ama korkacağımız bölge şu yeşil bulutun veya kırmızı bulutun altına inmesi, şu beyazlı bölgeye inmesi bizim için ciddi bir handikap olarak karşımıza çıkabilir. Özellikle buna dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Ve gelelim Paseo'ya. Şimdi Paseo arkadaşlar Pasifik Eurasia Lojistik aslında geleceği olan bir firma. Bunu dönem dönem söylüyorum. Çünkü Türkiye'de demiryolu sektöründe devlet demiryolundan sonra kendi lokomotifiyle işletme yapabilen, yani lisans demeyeyim de izin alabilmiş tek Türk firması arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Şimdi buradan baktığımız zaman daha önce bizim destek noktalarımız vardı. İkisini bayağı tutunmayı becerdi. Bir altmış üç otuz iki, diğerine baktığımız zaman elli yedi altmış dokuz. Artık bunlarla işimiz bitti. Bunlara bir güle güle diyelim. Hatta şunu arkadaşlar bir direnç olarak koyalım şurada. Burası güzel bir direnç noktası olarak karşıma çıktı. Şu desteği de artık işimiz bitti. Bunu evine yollayalım. Şimdi aşağıda yeni destek noktamızın kapısı açılmış. kırk iki lira kırk dokuz kuruş olarak bizim destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Tabi burası köprüden önceki son çıkış değil ama köprüden önceki son çıkış otuz lira yetmiş altı kuruş bizim için köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz nokta diye söyleyebiliriz. Bunun dışında baktığımız zaman e, hiç bir defa düşüş trendinde pembe bulutun altında altına baktığımız zaman da e, Bollinger Bandı'nın orta noktası olan şu siyahlı çizgi, yani bu da altmış lira seksen dokuz kuruşun altında gözüküyor arkadaşlar. Onun dışına baktığımız zaman da aşağıda neyimiz var? Aşağıda bir de otuz lira yetmiş altı kuruş var diyebileceğimiz kırk iki kırk dokuz. Buralara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Hisse bir defa düşüş trendinde. Yükselişi rahatlıkla destekleyebileceği nokta neresi olabilir diye söyleyeyim. Yükselişi arkadaşlar rahatlıkla destekleyebileceği nokta şu aşama yetmiş bir lira elli dört kuruşun üzerine atarsa biraz rahatlayabiliriz ama yetmiş sekiz seksen beşin üzerine atarsa daha daha iyi olabilecek bir nokta olarak karşımıza çıkabilir diye düşünebiliriz arkadaşlar. Bunlara özellikle dikkat etmekte fayda vardır diye belirtelim. Genel görüntü açıkçası hisse düşüş trendinde olduğu için sıkıntılı. R S I'ye bakalım, bir pozitif uyumsuzluk olabilir mi? R S I'de açıkçası biraz pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Bakalım hemen bir daha net konuşalım. Bakın şuradaki pozitif uyum, R S I değerimiz kaçmış? otuz yetmiş üç. Peki buradaki kaçmış arkadaşlar? otuz bir seksen. Evet. Bir pozitif uyumsuzluk net belirgin bir şekilde gözüküyor arkadaşlar günlükte. Bunun genelde sonuç vermesi de bir ayı falan bulabiliyor arkadaşlar ama yüzde yüz olacak diye bir anlamda yok diye söyleyebiliriz. Saatlikte arkadaşlar net bir pozitif uyumsuzluk açıkçası şu aşamada saatlik grafikte yok gözüküyor. Bir daha bakalım. Burası yirmi üç sıfır üç. Peki buraya baktığım zaman kaçmış arkadaşlar? Evet. Burada da bir e, hafiften bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Bir daha bakalım. Şurası yirmi üç sıfır üç. Buraya baktığımız zaman da yirmi yok. Pozitif uyumsuzluk yok arkadaşlar. Saatlikte, günlükte belirgin bir pozitif uyumsuzluk var gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım tepki hareketini gösterecek mi? Bir ay içerisinde genelde yüzde doksan arkadaşlar olasılıkla gerçekleşiyor. yüzde yüz olasılıkla gerçekleşmiyor, onu söyleyeyim. Böyle bir tepki hareketi olma ihtimali olup olmayacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ve gelelim Forte'ye arkadaşlar. Forte ile ilgili zaten bir geçen bir haber vardı ama olumlu diye hatırlıyorum ben. Bu da tabii ki dikkat etmemiz gereken bir durum. Zaten sonucunda görmüşüz, yukarı doğru atmış. Şimdi beklentimiz şu. Hissenin bir defa arkadaşlar bakın şurada elli sekiz on dört liranın altına düşmemesi. Neresi bu elli sekiz on dörtte? Daha önce düşemediği bölge arkadaşlar. Aslında elli yedi doksan beşte çizgimiz biraz yukarıda kalmış. Hemen şöyle evet. elli yedi, e, yirmi, elli yediye yaklaşalım arkadaşlar. Neyse. Buradan e, bu desteğin altına düşmediği sürece bana göre çok ciddi bir sıkıntı yok. Zaten hisse bir sıkışıklığa doğru gidiyor.
Bundan sonra artık bir hacim lazım ki zaten baktığımız zaman Cuma günü bir hacim oluşumu var. Bakın şurada hemen şöyle kendinize görün arkadaşlar. Burada Cuma günü bir hacim oluşumu var gözüküyor. Bu da bizim için tabii ki olumlu bir anlama geliyor gibi gözüküyor. Şimdi ama tek başına yeterli mi? Değil. Aynı dönemde arkadaşlar Bollinger Band'ın üzerine atması lazım. Bunun değeri de altmış dokuz lira. altmış dokuz liranın üzerine atamadığı sürece çok da ciddi bir beklenti içine girmemek lazım diye söylüyorum. Tabi burada altmış dokuz yeterli mi? O da değil. Bakın şurada arkadaşlar düşeni kıran dediğimiz mavi trend çizgisi ve Ichimoku bulutunu da üzerine atması lazım ki biraz daha rahatlayabileceğimiz bölge olsun diye söyleyelim. Bunun dışında pozitif uyumsuzluk var mı? Bir de ona bakalım. Günlükteki pozitif uyumsuzluğa hemen R S I'mizi açalım. R S I'de arkadaşlar ciddi bir pozitif uyumsuzluk var ve bunun tepkisi daha gelmemiş gibi gözüküyor. Onu söyleyelim. Bakın fiyat aşağı doğru düşerken dip noktası itibariyle baktığımız zaman arkadaşlar R S I'miz yukarı doğru gidiyor ve Forte'de ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Bunu hemen ben kendime not almam lazım. Forte için. Saatliğe baktığımız zaman saatte bir pozitif uyumsuzluk var mıymış? Saatte arkadaşlar çok ciddi bir pozitif uyumsuzluk yok ama tepki hareketi gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Günlükte arkadaşlar genelde gerçekleşme olasılığı bir ayı bulabiliyor. Onu da söyleyelim. Ve burada bariz bir şekilde pozitif uyumsuzluk karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Ve gelelim Reeder arkadaşlar. Reeder Teknoloji'ye. Şimdi Reeder Teknoloji'ye baktığımız zaman neler gözüküyor? Buradan arkadaşlar bir defa bizim otuz bir yirmi yedi ciddi bir direnç noktamızmış. Ciddi direnç noktamız zaten oluşmuş ve ondan sonra aşağıda destek noktamız varmış. Fiyatsal destek, daha önce geçemediği bir tepe. Bu da yirmi dört nokta altmış beş ve şu aşama arkadaşlar bunun etrafında bir öbekleşmesi var gözüküyor ama tabii artık yeni bir destek noktamızı güncellememiz lazım. Bu destek noktamızda bizim için baktığımızda arkadaşlar yirmi bir nokta yetmiş üç bizim için ciddi bir destek. Bakın direncimiz otuz bir yirmi yedi, desteğimiz yirmi bir nokta yetmiş üç. Hatta arada bir tane daha direncimiz diyebileceğimiz arkadaşlar yükselemediği bölge yirmi altı nokta doksan dokuzda bizim için bir direnç. Yani yirmi altı nokta doksan dokuz ve otuz bir yirmi yedi direnç, yirmi bir yetmiş üç ve on altı kırk dört bizim için destek. Hissede çok fazla veri olmadığı için çok net bir şey söyleyemeyeceğiz ama arkadaşlar hissene baktığımız zaman son zamandaki halka arzlarda ciddi anlamda bir geri çekilme söz konusu ama şu aşamada Reeder buna çok da fazla ayak uydurmuş değil. Çünkü baktığımız zaman beş gündür arkadaşlar düşmemek için ciddi bir gayret gösteriyor. Hatta bakın yükselişte şu ortalama hacmin artması benim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Şu Reeder'ı da kendime not alayım. Bunun da sebebi arkadaşlar buradaki bir fiyat yükselirken hacmin, ortalama hacmin yavaş yavaş yukarı doğru çıkma arzusu. Bu belki bir tepki yükselişi olarak karşımıza çıkabilir. Burayı not etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Bunun dışında saatliğe baktığımız zaman saatte bir pozitif uyumsuzluk var mı? Saatte arkadaşlar zaten ciddi bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş ve sonucunda bir tepki hareketi gelmiş. Ve şu aşamada ciddi bir pozitif uyumsuzluk yok. Günlükte zaten anladığım kadarıyla burada da ciddi bir pozitif uyumsuzluk yok gözüküyor arkadaşlar. Genel görüntü gayet de güzel olabilecek bir hisse gibi gözüküyor ama dediğim gibi yirmi bir yetmiş üçün altı bir anda kendimizi on altı kırk dörtte de bulma ihtimalimizi karşımıza çıkarabilir. Bu da bizim aklımızda bulunsun diye söyleyebiliriz.
Ve gelelim videomuzun son hissesi arkadaşlar Hatsan. Hatsan'a baktığımız zaman neler gözüküyor? Hatsan'da arkadaşlar bakın iyi bir direnç gösteriyor gibi gözüküyor. kırk altı yirmi beş bizim için ciddi bir destek noktası. Hissede bir yavaş yavaş yukarı doğru e, kıvrılma var ama hacimde çok da ciddi bir destek noktamız açıkçası yok. Hacimde çok ciddi bir artış noktamız yok arkadaşlar, onu söyleyelim. E, direnç noktamıza baktığımız zaman elli altı nokta seksen sekiz Bollinger Bandı'nın orta noktası. Onun dışında fiyatsal desteğimiz yükselemediği bölge altmış beş elli dört ve yetmiş sekiz lira on dört kuruş olarak karşımıza çıkıyor. De, aşağıda desteğimiz kırk altı yirmi beş demiştik. kırk altı yirmi beşin altında kapatırsa hisse bir anda kendini nerede bulabilir arkadaşlar söyleyelim. Bir anda kendini otuz altı altmış dörtte de bulma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Buraya da özellikle dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Hissede arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk olabilecek bir durum şu aşamada mevcut görüntü yok ama e, saatliğe bakalım. Saatlikte bir pozitif uyumsuzluk ve sonucunda olan bir olay var mı? Saatte arkadaşlar belirgin bir pozitif uyumsuzluk varmış ve hisse tepki hareketini gerçekleştirmiş. Bu da zaten gayet de güzel bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntı açıkçası şu aşamada gözükmüyor. Yani hissenin şu aşamada baktığımız zaman saatliğe göre elli dört lira seksen altı kuruşun üzerine atması, hatta şöyle diyelim elli beş lira elli kuruşun üzerine atması altmış beşe gidecek kapıyı da atma ihtimali, açma ihtimalini karşımıza çıkarıyor diye söyleyebiliriz. Evet, genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.